Entramos bem no jogo, os primeiros cinco minutos. Criámos uma situação de golo, a equipa depois eh, tivemos um apagão durante vinte e cinco minutos, acho que apagámos completamente, a equipa sempre muito baixa, a defender muito baixo, muito baixo, sem nenhuma agressividade na tentativa de recuperação da bola, permitindo que o adversário circulasse à vontade. Uh, também sem capacidade de circularmos a bola em termos ofensivos, ter bola, de, de, de empurrar o adversário para trás, portanto houve muita responsabilidade nossa. Também algum mérito do adversário, mas isso, na minha opinião, essencialmente de mérito nosso. Depois dos últimos quinze minutos da primeira parte as coisas começaram a mudar, começaram a mudar claramente, começámos a ter mais bola, começámos a ser mais agressivos quando perdíamos a bola, começámos a ganhar segundas bolas. E o jogo, quando fomos para o intervalo, o jogo já estava a começar a querer mudar. Depois do intervalo falámos, retificámos aquilo que era importante retificar. Acho que a segunda parte foi o dia, enquanto na primeira parte tinha sido um pouco noite. A segunda parte foi claramente de dia, a equipa bem subida, a pressionar no meio campo do adversário, a ter capacidade para circular, criámos várias oportunidades para fazer o golo, não permitimos ao adversário que criasse nenhuma verdadeira chance, nenhuma chance. <clears throat> Portanto, o resultado acaba por ser justo, mas aqueles vinte e cinco minutos não, não se podem repetir. O que temos que repetir e melhorar é aquilo que fizemos na segunda parte, porque esse é que tem que ser o caminho.
Aslında ilk yirmi beş dakika maça gerçekten çok kötü başladık. Sahada yoktuk diyebilirim bir anlamda. Çok geride savunma yaptık. Rakibimizi kendi kalemize çok yaklaştırdık. Agresif değildik. Topu kazanmak için, ikinci topları kazanmak için herhangi bir şekilde o gerekli agres-, agres-, agresifliği gösteremedik. Topu kullanma anlamında da kötüydük. Topu döndüremedik. Rakip sahaya iyi bir şekilde yerleşemedik. Tabii ki burada rakibi de tebrik ediyorum. İlk yirmi beş dakika iyi mücadele ettiler bu anlamda ama aslında biz verdik onlara bu şansı. Ee, bunu yapmalarına biz izin verdik. Çok rahat topu, e, kullandı rakibimiz. Ee, yirmi beşinci dakikadan sonra biraz toparlamaya başladık. Topu daha iyi döndürmeye başladık. Biraz daha öne çıkmaya çalıştık. Bir anlamda bazı şeyleri değiştirdiğimiz dakikalar onlar oldu ilk yarıda. Devre arası oyuncularımızla konuştuk. Yapmamız gerekenleri söyledik. Bu şekilde, e, bu durumu değiştirmemiz gerektiğini söyledik ve ikinci yarıya gerçekten farklı bir, e, havada girdik. Farklı bir, e, yapmamız gerekenleri yaparak başladık. Topu, e, döndürmeye başladık. Önde bastık. Geride kalmadık. Rakibimize asla şans, fırsat vermedik. E, bir anlamda daha agresiftik. E, gerekenleri, e, yaptığımızı düşünüyorum ikinci yarıda. Ama önemli olan bu ilk yirmi beş dakikanın bir daha tekrarlanmaması. Bunu tekrarlayamayız.
E, ikinci yarıdaki oyundaki doğru yaptıklarımızı devam ettirip e, diğer maçlarda bu şekilde oynamalıyız. Ve hak ettiğimiz bir galibiyet olduğunu söyleyebilirim.
A equipa jogava muito contra-ataque. O Beşiktaş não pode ser uma equipa de contra-ataque de, que defende muito encostado à sua baliza e depois joga muito pontapé para a frente, à espera do contra-ataque, à espera que algum jogador faça alguma coisa. A equipa de Beşiktaş tem que ser uma equipa muito mais dominadora no jogo. Como eu disse, acho que isso fizemos bem na segunda parte do jogo de hoje. Portanto, agora é tentar continuar a trabalhar durante as semanas. Agora temos todos. <coughs> Hoje, pela primeira vez, tivemos que deixar jogadores de fora, o que faz parte, isso é que é normal, é que alguns ficam de fora. Uh, e agora com a equipa toda e com os jogadores todos que estão a voltar e aqueles que também estavam lesionados, continuar a construir uma equipa capaz de, de ser dominadora.
E, tekrar söylüyorum, e, bunu da net olarak söyle, söylemek istiyorum. Beşiktaş kontra atak yapacak bir takım değil asla. Ya biz e, uzun toplar atıp e, bireysel becerilerle sonuca gidecek bir takım değiliz. Biz oyunu domine etmek zorundayız. Oyunu kontrol altına almak zorundayız. Bizim büyüklüğümüz bunu gerektirir. Bunu net bir şekilde e, söyleyeyim ve çalışmak zorundayız bunu be- be- becerebilmek için. İdmanlarımızla, e, antrenmanlarla çalışarak bu seviyeye geleceğimizi biliyorum. E, bir de çok fazla oyuncu dışarıdaydı. Mesela bu hafta ilk defa bazı oyuncuları e, dışarıda bırakmak zorunda kaldık. Bazı oyuncuları e, maç kadrosuna almadık. Bu anlamda da herkes bir araya geldi. E, hepsinin bir katkısı olacak. Dışarıda kalanlar da teknik olarak bu hafta kadroda olmayan oyuncular da daha çok çalışacak. E, bu anlamda beraber e, idmanlarla, antrenmanlarla biz e, bunu en yüksek seviyeye taşıyacağız. Bu oyunu kontrol etme, domine etme anlamında.
Sim, mas isso é, é só contra, é com, com treino que se chega lá, não é? E com todos os jogadores. É preciso perceber também que neste mês e meio, quarenta dias, é a primeira semana que tivemos este, estes jogadores para treinar todos foi esta, porque até aqui ou estavam nas seleções, ou estavam lesionados, estavam castigados. Portanto, foi a primeira vez e, portanto, é normal que, em termos ofensivos, que é sempre mais difícil encontrar, na realidade, os, os movimentos certos para, <coughs> para envolver o adversário, para ter bola, para aparecer, para criar perigo, para cruzar, são aquilo que se tem que trabalhar a nível do treino. E agora com, com, estes, com todos os jogadores disponíveis, e esta semana vamos ter outra vez jogadores disponíveis, eu espero que o mais rápido possível a equipa tenha essa capacidade. Esta equipa tem que ser uma equipa de ataque organizado, não tem outra possibilidade, porque senão é, ser uma equipa de contra-ataque baseada só em ações de contra-ataque é, é curto para quem quer e, e é curto para o Beşiktaş.
E, tabii ki dediğiniz gibi kırk kırk beş gün oldu geleli e, yaklaşık. E, ve geldiğimiz günden beri neredeyse tüm takımın beraber olduğu ilk idmanları bu hafta yaptık. Milli takımda olanlar vardı, sakatlar vardı, cezalar vardı. Şu an ilk defa tam bir kolektif bir grup olarak beraberiz ve o anlamda idman yapıyoruz. Ee, ve ofansif olarak evet e, zorlanıyoruz. Bu zorluklar var. En kısa zamanda da bunu çözeceğimizi biliyorum. Çünkü herkes geldi ve istediklerimizi daha çok idmanlarda e, daha çok yapacağız. E, çünkü Beşiktaş e, tekrar söylüyorum hani kontratak oynamaz. Yani bu imkansız bizim için. Yani oyunu kontrol etmek zorundayız. Organize ataklarımızı daha çok geliştirmek zorundayız. Yani bizim kodumuzda bu var diyelim. Yani bunu yapmak zorundayız. Evet, burada bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama zamanla bunu kısa zaman içerisinde ben çözeceğimizi düşünüyorum. Çünkü daha çok önde oynadığımız zaman, topu kontrol ettiğimiz zaman daha fazla fırsat yakalayacağız. E, oyuncularım da daha çok çalışarak ne istediğimi daha iyi anlayarak işte hücum organizasyonlarında orta şut ya da herhangi bir varyasyonu daha rahat yapacaklarını biliyorum beraber çalışınca.
Não, o Necip está, o Necip está a fazer um fantástico, tem sido fantástico nos jogos. O Necip. Eu não jogo o jogador porque jogo o Necip. Porque, na minha opinião, tem sido um dos melhores jogadores da equipa. Em todos os aspectos. Táticos, <laughs> agressividade, capacidade, caráter. Portanto, a culpa é o Necip. É assim o futebol, é isto.
Yani şöyle söyleyeyim, Necip harika. Yani Necip harika oynuyor. Yani e, inanılmaz bir profesyonel. Taktik anlamında, agresif, agresiflik anlamında, karakter anlamında Necip gerçekten bence inanılmaz iş yapıyor. Onun oynamaması Necip'in suçu diyelim. Necip'in bu kadar iyi oynaması e, dolayısıyla oldu diyelim. Takımın en iyilerinden Necip.
Aqui não há titulares ou não titulares. Agora respondi uma pergunta sobre isso. Agora o Aboubakar começou a treinar esta semana, porque de resto esteve em recuperação da lesão que tinha. Começou na terça-feira, tem quatro ou cinco dias de treino. Sabíamos que para hoje vinte minutos, vinte e cinco minutos seria o limite de utilização dele, assim como Salo e também. E depois, com os treinos, vão estar aptos a jogar mais tempo e, e depois a titularidade são os que decidem, não, não sou eu, os jogadores é que decidem a titularidade, aquilo que fazem no treino, aquilo que fazem no jogo, decidem a titularidade ou não. Eu confio em todos e, portanto, é isso que eu, que eu faço. Eu não tenho jogadores que são titulares e outros que não são titulares. Eu, para mim, todos são titulares e todos são importantes. E o Aboubakar é um deles, está a trabalhar muito bem, com muita vontade. É um jogador que, que eu não tenho dúvidas que vai ser muito importante para a equipa, mas como todos os outros. E, portanto, é, como eu digo, é isso, as titularidades ganham os jogadores.
Bildiğiniz gibi bu bir sakatlık sürecinden yeni çıktı. Ee, e, tabii ki idmanlarda iyi çalışıyor. Aynı Salih gibi. O da e, sakattı, döndü. O da oyuna sonradan girdi. Aboubakar özelinde şunu söyleyebilirim. Bugün yirmi dakika e, civarı oynayabileceğini düşündük maksimum. O anlamda da adapte olması açısından da onu bugün oyuna aldık e, Aboubakar'ı. E, ilk on bir ile ilgili de şöyle söyleyeyim. Her oyuncu benim için ilk on bir oyuncusu. Takımdaki her oyuncuya güveniyorum ben. Aslında ilk on biri ben seçmiyorum. Buna ne söyleyeyim? Oyuncu karar veriyor ilk on bire. Eğer gerçekten gösterirse azmini, isteğini e, idmanlarda çalışmasıyla oyuncu ilk on bir oyuncusu olur. Bununla ilgili tabii bir net bir şey söyleyemem şu an. E, aynı zamanda Aboubakar'la ilgili de kendisi e, isteği var. E, idmanlarda iyi çalışıyor. E, zaten salı gününden beri e, bizimle idman yapıyor. Bu anlamda da takıma faydalı olacağını biliyorum. Çünkü biliyorsunuz önemli ve yetenekli bir oyuncu. Diğer oyuncular gibi.
Peki basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Ok?